Arkadaşlar selam. Biliyorsunuz en son Bulgaristan'dan Tekirdağ bir aşı getirmiştik. Sonra ben abi Edirne'deki evime geldim ve burada istirahat halindeydim. Bayağı bildiğiniz gö göbeği saldım yatıyordum yani. Zaten Kirkenes'ten de yıllık izne ayrıldı. Bizi zorla yıllık izne ayırdılar. Kapıya da bu arada bizim şey var. Binada böyle abi zemin kata sıçan bir arkadaş var. Onu arıyoruz yıllardır. Yönetici gene buraya uyarmış abi. Diyor ki zemin kata diyor sıçanı bulursam diyor amına koyacağım diyor. Yönetici bu şekilde bir not bırakmış binaya. Neyse bizim binayı pek önemsemeye gerek yok. Şimdi ben evden çıktım. Gördüğünüz üzere Edirne'deyiz. Zaten eski kanalı satıp da buradan daire aldım arkadaşlar. Şurada üçüncü katta oturuyorum. Görüyorsunuz abi o üçüncü katta böyle cam balkon olmayan bir daire var. Görüyorsun bak şurada. O daire benim arkadaşlar. Onu aldık. Cam balkon yaptırmaya para yetmedi. Bak herkesin burada cam balkonu var. Bir de abi en üstün bir altında cam balkon yok. O da fakir, ben de fakirim. Böyle binanın iki fakiri olarak biz daha henüz cam balkon yaptıramadık. İşte buradan bir daire aldım. iki artı bir. Güzel hani oturulacak bir daire. Binamız da bu arada güzeldir. Yani tek sıkıntı dediğim gibi zemin kata sıçan bir arkadaşlar. Onu da bulursak artık sıkıntı yok. Yani binanın içi çok kötü kokuyor. İlk girdiğinizde vesaire bir sıkıntı var o tarzda. Neyse ilerleyelim. Ben şimdi neden sokağa çıktım ondan bahsedeyim sizlere. Şu anda sabah saatleri. Bu arada burası da binanın otoparkı arkadaşlar. Tabi benim arabam olmadığı için açıkçası s**imde bile değil. Devam edelim. Ara sıra böyle kıskanıp komşuların arabasını çizdiğimde oluyor. Ben evde yatıyordum. Beni Muhittin aradı arkadaşlar. Muhittin de benim bayağı uzun yıllardır arkadaşım. Kendisinin bir otobüsü var. Akdeniz seyahatte mi Akdeniz turizmde mi ne çalışıyor kendisi. Muhittin aradı ve hasta olduğunu söyledi. Biz de bugün onun otobüsünü alacağız. Edirne Otogar'a gireceğiz. Edirne Otogar'ı zaten biliyorum, Edirne'nin çıkışında. Ardından oradan yolcuyu alıp abi İstanbul'a doğru götüreceğiz. Umarım başarılı oluruz. Burada da tava ciğerci de var. Kapalı bugün galiba. Öyle ilerleyeceğiz. Ben bir şuradan karşıya geçeyim. Olay bu şekilde. Şu an otobüse doğru gidiyorum. Kendisi bu sokağa park ettiğini söyledi. Otobüs dedi Yıldız Sokak'ta dedi. Adliye binasının önünde duruyor dedi. Tamam dedim abi, ben de yürüyoruz bakalım. Umarım otobüsü buluruz abi. Burada da bir çocuk parkı var gördüğünüz üzere ama şu an kalabalık değil yani. Bu sokağa çıkma yasakları falan sıkıntı abi. Burada otuzda git diyor. Sıkıntı yok, ben otuzda giderim. Evet otobüsü gördük abi. Akdeniz Turizm midir, seyahat midir artık her neyse. altmış beş plaka bir otobüs. altmış beş nerenin plakasıydı lan? Oho, kapı mapı da açık. Vay yavru vay. Bizim Muhittin'e bak sen. Kapılar mapılar açık abi. Ne güzel. Ulan Muhittin ne gavat adamsın ya. Otobüsün içinde mi lan yoksa? Dur bakayım. Yok içinde falan değil. İyi. Sesimizi duyar sıkıntı çekeriz. Otobüs bu arkadaşlar. Yeni Travego olarak geçiyor. Zaten modun linkini vesaire açıklama kısmında bulabilirsiniz. Videoda kullanılan tüm modlar açıklama kısmında mevcut. Can Sökmen ve Commodore'a ait otobüs yıllardır zaten E T S ikide kullandığımız bir otobüs modu. Bilenler bilecektir. Şimdi biz tırcıyız abi. Bunu nasıl süreceğiz ben onu merak ediyorum açıkçası. Hep birlikte göreceğiz. Umarım Muhittin'le sıkıntı yaşamayız. Umarım güzel bir şekilde İstanbul'a yolcuları alır götürürüz abi. Ben şöyle bir bismillah diyeyim, bineyim. Muhittin, Muhittin, Muhittin. Lan Muhittin. Evet, Muhittin'i tokatlayıp gönderdim arkadaşlar. İçeride oturuyormuş kendisi. Şimdi Şu koltuk moltuk şu an rahat. Herhangi bir sıkıntı yok. Aynalar rahat mı? Orada rahat abi. Güzel. Şurada bir sopa var. O da hoş. O da hoştur. O da güzel. Bizim Muhittin'in manyaklıkları. Bak otobüsteki özelliğe bak. Bak arkayı görüyorsun abi. Geri görüş kamerası koymamışlar ama yok olan arka tarafı koymuşlar. O tabii ki bir bug ama çaktırmayın. Güzel bir özellik. Arkayı görüyorsun en azından. Şimdi olay bu. Çalıştırıp bizim çıkmamız lazım. Kontak şu an açık zaten. Ben marşı yapıyorum. Haydi bismillah. Evet, çalıştırdık. Güzel bir şekilde marşımızı verdik abi. Şimdi dediğim gibi Edirne Otogar'a gideceğiz. Havalar vesaire de dolu, yakıt da var. Herhangi bir sıkıntı yok. Şu göstergeyi ben hızı alayım abi. Hız varsa eğer. Zaten hız buymuş abi. Güzel. Tespihine mespihine bak lan. Allah kahretmesin seni Muhittin ya. Şu hale bak. Yani şunu da yanımda getirdim. İyi ki de getirmişim. Otobüsün içi birazcık sıkıntı abi. Sık şöyle. Arkaya doğru da sıkalım. Yolcu alacağız birazdan. Sık abi şöyle. Sık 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 sık. Heh, vitesin üstüne de sık. Yani ufak bir koku var otobüsün içinde de sıkıntı yok. Öyle ben bir yerleşemedim. Kolonyamı da getirdim. Şuraya koyayım. Lan otobüse başladık ya. Ulan Kirkenes'ten izine ayrılırsan ne yaparsın? Otobüse başlarsın. O anda böyle olur. Kapılar şimdi nereden kapanıyor? Herhalde kapı tuşu şudur. Evet doğru. Kapattık. Arka kapı kapandı mı? Güzel. Arka da kapandı abi. Lastikler falan iyi mi ya? Bir de ben onlara bakayım. Lastikler falan güzel gibi duruyor abi. Havaları var gibi. Ama ben yine de bir petrole uğrayıp kontrol ettireyim. Güzel güzel hava var. Var da gene de bir baktıralım abi. Buna da kaç hava basıyoruz hiç bilmiyorum ama bakacağız. Ya havalar eşit olsun yeter. bire elli, bire elli iki P S falan olursa sıkıntı da en azından eşitleriz abi bir noktaya kadar. Kapıyı tekrar kapatayım. Haydi bismillah diyelim ve yola çıkalım. Zaten yavaştan araba hareket etti. Şimdi petrole gideceğiz. İleriden ben bu U çekeyim. U dönüşü atayım. Ardından petrole giriş yapalım. İlk bir yavaş kaldırıyorum. Debriyajına falan pek alışkın değiliz arabanın. Böyle ağır ağır yavaş yavaş alışacağız. Şuradan dediğim gibi ben bir U dönüşü yapayım. E bu buradan döner mi lan? Abicim sen niye oraya girdin ki ya? Korna da güzelmiş. Az geri alalım. Bir de korna çalıyor bir de. Bir de korna çalıyor. Bismillah bismillah. Aman bir yere çarpmayalım da emanet arabaya. Allah kahretsin. Vallahi çok kötü olur dur. Ulan taktık lan, oradaki küçük şeye çarptık ya. Neyse o bir şey olmaz, o plastik ya. Ondan bir şey olmaz dur. Tır gibi de değil abi bu. Tır gibi rahat dönmüyor ki. Park lambalarını da açayım. Ulan başka bir yere vurursak vallahi yapıyoruz. Allah'tan plastik yani. Oradaki şeyler plastik olmasa var ya sıkıntı olurdu. Neyse çizmedi inşallah. Umarım otobüsçü Muhittin bu videoyu izlemez. Ha sıkıntı yok ya. O da düz durdursaydı abi. Yani o tarafa yanlış yöne durmuş.
Petrole doğru döndüm. Dediğim gibi lastik havalarına bir bakacağız. Ardından çıkacağız abi Edirne'den. Doğru otogara yanaşacağız. Ardından da İstanbul E beş o tarafa doğru bir yol alacağız. Ya otobüs sürmek tırdan biraz daha zor. Tır kadar rahat dönmüyor veya ben alışkın değilim ki alışkın olmayabilirim. Evet, istop ettirdik. Harika. Acemi şoför gibiyiz ha. Vallahi istop ettirdik. Olur bunlar ya. Sıkıntı yok. Arabaya daha yeni bindik. Yeni alışıyoruz. Buranın hava saati nerede abi? Şöyle bakalım. Şöyle döneyim. Burada hava saatini bir ara kaldırdılardı da şu an duruyor mu acaba bilmiyorum. Lastikçi de var burada. Lastik havasını nerede ölçüyoruz? Lastik havası. Şöyle ben bir durayım da sorayım ya. Üstüm üstü vurmasın da bunu. Arabanın hiçbir şeyle alışık değilim şu an. İnelim abi. Kontağı kapat. Açın lan kapıyı. Ha ben açacağım. Pardon. Pardon ben açacağım. Şuna basarsak evet açılıyor. Evet arkadaşlar, lastikçi arkadaş kontrol etti. Burada hava saatini kaldırmışlar. E tabi kaldırırlar. Adam buraya lastikçi açmış. Kendisi kontrol etti. Havalarda dedi sıkıntı yok, gidebilirsin dedi. Eyvallah dedim ben de. Dört lastiği de kontrol ettirdim abi. Şöyle tekrardan devam edelim. Kapıyı kapat abi. Vites boşta. Bismillah. Al geri. Şimdi doğru Edirne otogar abi. <laughs> Kaçak gibi yapayım mı? Havaları kontrol ettirdikten sonra gideyim arabanın altına vurayım. Neyse kaçak gibi yapmayalım. Kaçağa da buradan selamlar. Hatta kaçağa gene selam yollamıyorum. Kaçağın arabasına selamlar buradan. Arabası güzel ya.
Otobüsün sesleri güzel abi. Kullanmaya da böyle biraz alışınca daha rahat bir şekilde süreceğimize eminim. Şu an dediğim gibi ilk defa sizlerle bindim. Alışma süreci olacaktır. Umarım yolcuyla bir kavga falan yaşamayız ve rahat bir şekilde gideriz abi. Yoksa sıkıntı ya. Freni hassas yani tıra göre fren gerçekten hassas. Yani tırda yarım pedal bastığında duruyorsa bunda hani çeyreğin çeyreğini bassan duruyor. Öyle hassas bir fren pedalı var. Yani biraz daha yumuşak kullanmak lazım. Otobüsün zaten doğası budur. Yumuşak kullanacaksın, sarsmamaya çalışacaksın. Yaptığın bütün hareketlerin yumuşak olması lazım. Gazın, frenin, debriyajın. Hani babamdan bilirim, o da bir otobüsçü olduğu için. bir otuz dokuz sürümündeyiz şu anda ve sorunsuz bir şekilde zaten otobüs çalışıyor. Dediğim gibi açıklama kısmında linki de var. Oradan gidip siz de indirebilirsiniz. Rotarder sesi fazla yok ya. Çektim de abi maalesef rotarder sesi fazla gelmiyor. Bizim Muhittin bozdu mu ne yaptı bu arabayı? Halbuki Travego abi yani bunun rotarder sesi meşhurdur. Ama gelmiyor. Bizim Muhittin ne olursa otobüs gelmez. Alıştım herhalde ya, değil mi arkadaşlar? Yani güzel sürüyor muyum? Yazın yorumlara. Otobüs dediğim gibi tırdan apayrı bir olay ama alıştık diye düşünüyorum. En azından şu ana kadar sorunsuz geldik. Ya Muhittin çok yavşak düt dürürüt dürüt baby tarzında bir adam. Haberiniz olsun, Muhittin'e fazla da güvenilmez ama maksat dedim işi görürsün. Hani gidelim dedim. İstanbul'a hem bir gezmiş oluruz. Evde yat yat nereye kadar ya. Evet, Edirne Otogar abi. Edirne Otogar'a gelmiş bulunmaktayız. Şimdi perona falan yanaşacağız. En son bayağı oldu perona yanaşmayalı.
Şura biraz alçak abi, bunu söylemişti bana. Onu biliyorum. Üstünü falan vurmayalım. Şu şekilde dursak iyidir herhalde. Aç kapıyı bakalım. İnip bakayım abi. Olmadı az daha öne falan alırız. Gelir gelir, az daha öne gelir ya. Az daha alayım ben. Tamamdır. Perona yanaştık abi. Motoru kapatalım. Burada biraz bekleyeceğiz galiba. Kontak açık kalsın. İbre selamlama da var bu arada arabada. Bak böyle gidip geliyor. Bu da güzel bir detay. Şöyle bıraktım ben ya. Az daha gelirdim de abi. Yani yemedi. Üste çarpabilir ki çarpıyormuş. İyi ki de gelmemişiz. Bu şekilde durduk. Bu peron sanırım hani büyük arabalar için değil. Şu küçükler için yapmışlar bu peronu. O yüzden dolayı biz de sıkıntı çekiyoruz burada. Otogar bugün baya baya sakin. Ablacım ne tarafa sen? İstanbul arabası burada. Sen ne tarafa gidiyorsun ablacım? Sen buraları okuyorsun. Ne diyor burada? Sol taraftan iyi diyor. Yani imdatın iyisi diyor ablacım. Memleket nere? Ha, konuşmamayı tercih ediyorsun. Susma hakkını kullanıyorsun. Anladım. E, tabii o da bir noktada iyidir. Yani sıkıntı etmemek lazım. Harika, evet. Ya bu kadar şeffaf olmak önemli işte arkadaşlar. Yani hayatta bu kadar şeffaf olacaksınız. Birisi yüzünüze baktığınızda arka tarafı da görecek. Bu önemli şeydir ya. Bak şeffaf işte, görüyor musun abi? Bak kadının yüzüne bakıyorum, otobüsü görüyorum. Bu kadar işte şeffaf olması lazım. Hani kadının beyni olsa beyninin içindeki düşünceleri de görecektim ama ne yazık ki beyni yok. Beyni olan insanlarda böyle yüzüne baktığın zaman kafasının içindeki düşünceleri de görebilirsin. Ama ne yazık ki beyni olan ve kafasının içinde düşünce olan insanlar ne yazık ki yok abi. Varsa da sayıları baya baya az. Evet, ben burada ne yapayım? Bağırayım mı İstanbul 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 İstanbul. Puh. Evet, yazıhaneden çıkışımı aldım arkadaşlar. Bağırmayla vesaire olmuyormuş. Yazıhaneye çıktım ve oradan çıkışı aldım. Muhittin beni aradı ve onu söyledi. İki saattir buradan mal gibi boşuna bekliyoruz. Bu abla da hala buraya bakıyor. Kalkıp gideceğiz abi, bitti. Bu kadar yani. İstanbul'a doğru gideceğiz. Yolcular şu an zaten bindi ama görünmez yolcular. Yolcuları görmek için donate atabilirsiniz arkadaşlar. Haydi bismillah diyelim. Vites boşta, çalıştırıp yola çıkalım. Evet sayın yolcularımız, aracımız hareket etmektedir. Araç içindeki değerli eşyalarınızı ve özel eşyalarınızı lütfen yanınızdan ayırmayınız. <laughs> Ya da ayırın ya, çalalım hepsini. Allah ayırabilirsiniz yani. Gö yiyen ayırsın abi yani. Ne olacak ki? İndiririz iki dakikada. <laughs> Dızcılık bizim işimiz ya. Evet, tak geriye abi. Peron çıkışı yapıyoruz. Tabi muavin olsa gel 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 yapardı ama muavin yok. Yalnız yalnız gidiyoruz burada. Şu yolda işaretleyeyim de sıkıntı çekmeyelim. Dediğim gibi E beşe gireceğiz. Şuradan gideceğiz abi. Yani rotamız bu şekilde. Zaten Tekirdağ'la falan işimiz yok. Direkt otobandan E beşe ineceğiz.
İyi yolculuklar.
Eyvallah, sağ olasın, iyi yolculuklar diyor. Haydi bismillah. Ya Allah bismillah. Chat. Evet, chat yok.
İlerleyin.
Sağlık olsun. Fazla sarstık gibi abi. Yavaş yavaş gideceğiz.
Başta anonsu yaptım ben, işte dedim kişisel ve özel eşyalarınızı yanınızdan ayırmayın. Ayırırsanız da çalarız dedim. Bu bence gayet caydırıcı bir anons. Çünkü ayırmayın kısmını her şirket söylüyor, onda sıkıntı yok, ama ayırırsanız çalarız kısmını her şirket söylemiyor. Yani ayırırsanız ne olur onu da söylemiş olduk ki yolculara. Onlar da ona göre davransın. Yani bir şey vardı, o geldi aklıma, şakşak turizmin yavşak yolcuları falan diye. O anonsu da yapacaktım ama pek hoş değil. Hani müşteri memnuniyetini aşağı çeken bir anons bence o. Onun için onu yapmadım.
Sağdan devam edin.
Bu otobüsün sesleri de güzel. O yüzden dolayı susuyorum. Kendinizi otobüste gibi hissedebilirsiniz. Covid on dokuz aşısı taşıdığımız bir etkinlik geldi bildiğiniz üzere. Onu da canlı yayında yapmaya devam edeceğiz. Canlı yayınlardan da haberdar olmak için kanal bildirimlerini kesinlikle açın abi. Baya baya yayın yapıyoruz. Ya ben Kirkenes'ten ban yedikten sonra canlı yayın işine dadandım ve baya baya da bokunu çıkarttım abi.
Soldan devam edin.
Günde beş yüz defa yayın açıp kapatıyorum. Fark edenler vardır ama bir düzene bindireceğiz bu olayı. Yeni yeni öğrendim yayın nasıl yapılır, Sahneler işte nasıl ayarlanır vesaire. Önceden bu konu hakkında hiç bilgim yoktu. Ama multiplayer'dan ban yeme vesilesiyle canlı yayın olayını da öğrendik ve yayınlarda baya baya eğleniyoruz. Dediğim gibi siz de katılın. Açıklama kısmında Discord sunucumuz da var. Oraya da kesinlikle gelebilirsiniz. Ya on bir Şubat'a kadar Kirkenes videosu yok maalesef. Dediğim gibi banlıyım ama daha sonrasında devam edeceğiz.
Soldan devam edin.
O zamana kadar da E T S ikidir, O M S ikidir. Bu şekilde devam ediyoruz. Tabi canlı yayınlar da buna dahil. Böyle rahat rahat fazla sinir krizi geçirmeden, ki canlı yayınlarda da sinir krizi geçiriyoruz yine değişik değişik oyunlar oynadığımız için yer yer kafa yediğimizde oluyor. Ama böyle O M S ikidir, E T S modlarıdır vesaire daha rahat bir şekilde oynayabiliyoruz. Kirkenes gibi olmuyor abi. Ya birazcık kafamızı dinleyelim. Yıllık izin kullandık gibi düşünüyorum ben zaten ki öyle oldu. İşte burada otobüs süreriz, ne bileyim yarın başka bir arkadaşım bize işi düşer arar. Oraya gideriz, ona yardımcı oluruz vesaire, farklı farklı araçlarla. Ya çevre geniş, o konuda sıkıntı yok. Bakalım bu şekilde ilerliyoruz. Ben şöyle elime bir kolonya molonya sıkayım. Arkada yolcu var abi, içerisi biraz kalabalık. Kolonya önemli, tedbiri elden bırakmamak lazım. Her ne kadar aşı gelse de öncelik sınıfında olmadığımız için bize ulaşması zaman alacak ve aşı geldi diye de hani koronayı sallamamak da olmaz. Hala aynı şekilde tedbirlere devam abi. Evet, İstanbul'a giriş yaptık. Şimdi E beşe gireceğiz. İki tane E beş üzerinde durak var arkadaşlar.
Sağ.
Orada indireceğiz. Ardından ben Baltrak'a geçeceğim. Videoyu büyük ihtimal Baltrak'ta kapatırım. Orada bir iki işlerim var. Nakliye ile alakalı. Daha sonrasında artık ne yaparım bilmiyorum. Muhittin'i arayıp bekleyeceğim abi. Dön derse döneceğim. Dönme işte şuraya git, oradan yolcu al, öyle dön derse öyle yapacağım. Abi hem yavaş gidip hem de sola geçiyor. Bari hızlı geç. Ben de onu sollayacaktım. Hem senin solda ne işin var yani? Senin sağdan girmen lazım. Tırsın ya. En sağdan girmen lazım. Boşu boşuna şerit değiştiriyor arkadaş. Otobüse alıştım herhalde. Nasıl sürüyorum arkadaşlar yazın. Ben alıştığımı düşünüyorum. Ya buraya kadar kazasız belasız geldik. Bundan sonrasında hallederiz diye düşünüyorum. Fazla da bir yol kalmadı zaten. Dediğim gibi E beşe gireceğiz. İndire indire devam edeceğiz abi oradan. Evet, E beşe girdik arkadaşlar. Bu E beş yolu abi bence oyunun en güzel yollarından bir tanesi. Hani gerçekte tamam güzel olmayabilir ama oyunda abi muhteşem bir detay var bunun. Bak üst geçitlerden birazdan anlayacağız. Sana dün bir tepeden baktım Aziz İstanbul diyor ve bu şekilde de bir şiir ilerliyor abi buradan. Gerçekte olan bir şiir. Yazanı şu an unuttum. İlk yolcuyu burada indiriyoruz. Burada inecekler varsa insin. Şöyle ben Bagajları da açayım. Gerçi yolcuyu alırken bagajı açmadık. Onu da çaktırmayın. İndirirken açalım bari. Kapat abi. Az önceki üst geçitte ne yazıyordu abi? Sana dün bir tepeden baktım Aziz İstanbul. Burada ise görmedim, gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer diyor. Ömrün oldukça gönül tahtıma keyfince kurul. Sade bir semtini sevmek bile bir ömre değer. Abi çok güzel ya. S C S'nin böyle bir detaya girmesi var ya, gerçekten harika. Bu şiiri de kesinlikle dinleyin abi. Ya büyük ihtimal YouTube'a yazdığınızda çıkacaktır. Sana dün bir tepeden baktım Aziz İstanbul. Görmedim, gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer. Ömrün oldukça gönül tahtıma keyfince kurul. Sade bir semtini sevmek bile bir ömre bedel. Burada şiirin dört cümlesini yazmışlar abi. Yani bir kıtası yazılmış. Tabi şiir daha devam ediyor ama o kadarını yazamamışlar. Yani bunu yazmak bile, şiirin bir kıtasını yazmak bile muhteşem bir detay. Evet, burada inecek arkadaşlar varsa insin abi. Cümleten geçmiş olsun. Kapat. Evet, iki durak var dedi zaten. Şu anda bitirdik abi. Baltır'a gideceğim ben. Çekeceğim arabayı, rahatıma bakacağım. Olay bitti, bu kadardı. Ya basit bir iş ya. Ya Muhittin'in ne oldu? İşi görüldü abi. Biz de parayı indirdik tabii cebe. Güzel, sıkıntı yok. Kazasız belasız tamamladık.
Yolcu.
Aynen öyle, yolculuğumuz sona erdi. Şimdi Baltır'a gireceğim otobüste. Baltırak'takiler de şok olacak. Otobüste beklemiyorlardı beni.
Abi o ne ya? Burada kaza mı olur? Ne yaptınız siz ya? Arkadan vurmuş abi. Burada da kaza yapmazsın ya. Burası biraz dar abi. Tırla da zor dönüyoruz buradan. Güzel bir şekilde döndük. Otobüs şey ya, tırdan gerçekten daha zor. Hani biraz daha genişten almak gerekiyor. O yüzden olaya dikkat ediyorum. Hani arabada emanet. Ve geldik. Hadi bakalım, kazasız belasız güzel bir yolculuk oldu. Şöyle çekeyim abi ben. Gideyim bir çay içeyim. Siz de videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat T V'ye abone olmayı unutmayın. Başka hangi modlarla oynayalım, neler yapalım kesinlikle yorumlara yazın abi. Bu ara gerçekten öneriye ihtiyacım var. on bir Şubat'a kadar içeriksiz bırakmak da istemiyorum açıkçası. O yüzden dolayı önerilerinizi kesinlikle yazın. Muhittin'in işi görüldü abi. Muhittin şu an mutludur diye düşünüyorum. Kapat abi kontağı. Vallahi güzel otobüs ya. Sıkıntı yok. Güzel, ben keyif aldım kullanırken. Umarım sizler de izlerken aynı keyfi almışsınızdır. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İmdatsız kalmayın. Bay bay.